Vay be! Bir araba müthiş yemek. Fazladan alayım. Tabi tabi, benim hepsi. Vay be, bu ne? Yeni bir meydan okumasına benziyor. Pizza. Sevdim bu turu. Sana birazcık düşmüş. Ama bende bir pizza daha var. Abartma Zak. Şuraya baksana. Tamam. İştahım açıldı resmen. Zak, bıçağı bana ver. Hayır, benim. Tamam, böyle de yaparım. Rulo pasta gibi. Böylesini gördünüz mü? Çok leziz. Evet, bitti. Şimdi ben. Bu kez bıçak kesin gerekiyor. Ama kesmiyor. İyi ki yanında testere taşıyorum. Korkutucusun. Sakin olun ya. Sadece pizzanı kestim. Aman tanrım, İtalya'dan bir sanat eseri resmen. Bakalım şimdi. Bıçak bana gerekmiyor. Böyle yiyeceğim.
What?
Gerçekten çok leziz. Haklıydınız. Doydum. Böyle karınla hiçbir kapıdan geçemeyeceksin. Bir kurabiye çok az. Anlaşılmayan bir şeyden daha iyi. Haklısın. Deneyeyim bari. Beklenilen leziz tat. O zaman çok tatlı rengarenk Oreo'mu da seveceksin. Bence süt lazım. Çok şirin. İçecek gerekiyor.
Yeah.
İdeal bir ikili. Bunun içinde ne olduğunu öğrenmek zamanı.
Huh?
Ses gelmiyor galiba.
Aha.
Şimdi bakacağız. Vay be, kocaman kurabiye. Nasıl o kutuya girdi? Hiç görmedim böyle bir şey. Hepsini tatmalıyım. Sevdim ya, bayağı iyi.
Anlamıyorum. Neden sizde sakız var ama bende hiçbir şey yok? Baksana, bende çok ama çok az. Pardon, bu kez ben şanslıyım. Evet, kesin. Tamam ya, bir tanesini çiğneyim. Ben öyle çabuk bitiremem. Vay be, çok leziz. Yine istiyorum. Sakızdan balon zamanı. Çok güzel oldu. Uçuyor. Ben ne yapayım? Belki sakız bir yerlerde saklı. İşte burada. Sonunda şans bana güldü. Çabuk şunu denemeliyim. Hıza bak sen. Kocaman balon görmeye hazır olun. Durasın belki. İstersen yardım edeyim. Of ya, şimdi sakız içindeyim. Herkeste bir sosisli sandviç. Garip. Bu ne? Hardal mı? Şimdi öğreneceğiz. İlk denemeye hazırım. Bol şans dileyin. Bayağı leziz. Yanında su olsa daha iyi olur. Şimdi siz. Tamam ama biraz sos ekleyeyim. Çok acı değilse fazla koyayım. Umarım abartmadım. Hayır ya, galiba hata yaptım. Oh be, böylesi daha iyi. Senin sıran Zak. Açıkçası biraz korkuttunuz beni ama neyse. Maksimum sos eklemek zorundayım. Yanmasam bari. Yardım edin. Bekle bekle, bende yangın söndürücüsü var. Sağ ol Emma. Hayatımı kurtardın. Bir şey değil.
Jolibom gözüne benziyor. Evet, onlar zaten. Baksanıza nasıl da çok. Sizce bana kırmızı göz yakıştı mı? Tam isabet. Korsana benziyor muyum?
Huh?
Bence evet. Ben korsan Emma, kırmızı göz. Bu delilikler iştahımı açtı. Evet, görev tamamlandı. Göz bandına ihtiyacım yok. Benim de güç toplamak zamanım geldi. Tam isabet Zak. Tabii ya. İyi nişancılık güçlü tarafımdır. Ve sonunda bir ilginç numara. Oldu. İki göz bir anda yakaladım. Senin gibi yapabileceğimi sanmıyorum. Ama benim başka bir planım var. Seve seve sana yardım edebilirim. İyice ağzını aç ve jelibonları yakala. Zak, doğru düzgün atsana. İsabetin hani nerede? Seni üzmek istemiyorum ama bir şeyler yolunda değil. Çok güzel pankekler. Çok iyi kızarmış üstleri. Maalesef ben tadabilmeyeceğim. Üzülme Emma. Biz nasıl yediğimize bakabilirsin. Hadi bakalım. Krem şanti tam yerine. Kesin öyledir ama bende daha iyi bir şeyler var. Çikolata sosu.
Okay.
Süper bir fikir. Şimdi yardım edeyim sana. Haklıydım, mükemmeller. Belki başka bir sosu da seveceksin. Mesela acı sos. Nerede benim son pankekim? Severek bitireyim. Çok acı. Dilim yanıyor. Bu ne? Galiba şans bana döndü. Geleceğine inanıyordum. Zak, kremanı versene. Buyur canım. Sağ ol.
Zak, yine gerekiyor. Galiba benim iyiliğimi kullanıyorsun. Sana biraz ders vermenin zamanı. Acaba tıraş köpüğünü beğenecek misin? Teşekkürler Zak. Çok iyi arkadaşsın. Tüh, iğrenç ya. Tüh, sevmediğine üzüldüm. Tik tak. Çok iyi. Evet. Bir sürü şeker daha iyi. Hadi tadalım. Ama bende sadece bir şeker var. Güzel ama çok az. İyi ki bende bir tane değil. Vay be, farklı tatlar var. Hepsini birden deneyeyim. İyi fikir. Ben de sizden daha çok. O yüzden çekilin. Bana çok yer gerekiyor. Nasıl rengarenk parlak renkler. Baya güzel görünüyor. Dök dök Jess, hadi. Tatmak zamanı. Bakın nasıl yapabilirim. Son şeker. Bitti. Vay be, elektrik süpürgesi gibisin. Şimdi çok ferahlatıcı nefesim var. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Multido kanalımıza abone ol. Yeni videolar gelmek üzere. Görüşürüz.